Sevgili anne babalar, tüm ebeveynler gibi bizler de çocuklarımızın akademik anlamda başarılı olmasını isteriz ve bunun için anaokulundan başlayarak onlar adına en iyi olan anaokullarını araştırır, seçer, en iyi öğretmenlerden ders almalarını isteriz. Ve belli bir yere gelince beklentiler karşılanmayınca da sürtüşmeler başlar. Yani her evde geçen diyalogtur bu. Oğlum, evladım, nasıl bilemezsin? İşte kızım daha yeni görmedin mi okulda, bu ödevi neden yapamıyorsun? Ya sen hala çarpım tablosunu ezberleyemedin mi? Olmadı mı? Öğrenemedin mi? Falan diye gider bu yani. Biz biliriz öğretmenler olarak. Peki yani bu sürtüşmelerin kaynağı olan öğrenmenin tam olmaması nedir? Veya öğrenme nasıl olur? Öğrenme dediğimiz şey beyinde nasıl gerçekleşir? Şimdi bu konuyu anlamlandırmak adına sizlerle beraber küçük bir test yapalım. Lütfen gözlerinizi kapayın ve hayatınız boyunca unutamadığınız bir an düşünün. Bu anın ne olduğunu sormayacağım. Ancak tahmin ediyorum ki böyle yüzlerde birkaç ifade olmuştur. Mutluluk, üzüntü, kırgınlık falan olmuştur yani. Yani ne olduğunu sormayacağım ama böyle hani sorsam da ayrıntıya girmeden şöyle cevaplar alabilirim muhtemelen. Ya ben o gün çok mutluydum. İyiydi, güzel bir gündü. Ya da ben o gün çok üzgündüm, çok kırgındım, çok korktum falan dersiniz. Ne zaman yaşandı? Yıllar önce. Kaç kere yaşandı? Bir ya da iki kere. Ve hala hatırlıyorsun. 3 gün önce ne yediniz diye sorsam kendim düşüneyim. Hatırlamıyorum. Yani ne yapmam lazım? Telefonu almam lazım. Fotoğraflara belki bakarım. 3 gün önce hangi gündü, ne yaptım, fotoğraf çekmiş miyim, ipucu var mı falan diye düşünmem lazım yani. Ama direkt aklıma gelmez. Peki o an dediğimiz şey nasıl hemen aklımıza geliyor? Gözlerimizin önünde canlanıyor. Tekrardan o günleri yaşayabiliyoruz bazen o anı düşününce. Tam öğrenme var orada aslında. Aslında işin ucunda duygu var. Duygu yoğunluğu var, hissetmek var. Peki biz bunu okullarda nasıl başaracağız? Ne yapalım yani? Çocukları her defasında heyecanlandıralım, korkutalım, endişelendirelim. Ne bileyim sürprizler falan mı yapalım? Öyle değil. Duyuları sokalım araya. Yani mesela daha iyi anlamak adına şöyle örnekler verebilirim. Diyelim ki çocuklar o hafta sayıları öğreniyor. Şimdi matematikçi olduğum için sayılardan gideceğim.
O hafta matematik dersinde, ki özellikle matematik dersimiz var. Matematik dersinde çocuklar sayıları öğrendi. İngilizce sınıfındalar. Çocuklar İngilizcelerini öğrendiler sayıların. Şarkılar söylediler, dans ettiler, etkinlikler yaptılar falan böyle pekiştirdi. Drama dersine gittiler. İşte kızım sen 3 ol, oğlum sen 5 ol. Şimdi şöyle bir diyalog kuracağız, şöyle yapacağız falan filan böyle. Süper oturdu. Bitmedi. Sanat dersi var. Sanat dersi ne yapacak? Arkadaşlar bu haftaki konularımız sayılar. Kesiyoruz, biçiyoruz, yırtıyoruz. 3 boyutlusunu yapıyoruz, boyuyoruz. İnanılmaz şeyler çıkıyor. STEM dersi var. Bak, STEM dersi ya. 3 tane küp koydum, 1 tane küp koydum. Hangisi daha büyük? Hangisi daha ağır? Hangisi daha fazla yer kaplıyor? Birimi verdin, kütleyi verdin, hacmi verdin. Anaokulundasın sen ya. Uygulamalı gösterdin. Robotik dersine soktun çocukları. Hadi orada da bir şeyler gösterdin. Pekiştirdikçe pekiştirdi çocuk. Gel de unut. Şimdi bu çocuk birinci sınıfa başlayacak. Ve birinci sınıftaki gördüğüm en belirgin sıkıntılar, sayıları biliyorlar ama hangi sayıdan sonra kaç gelir bilmiyor. Yani diyorsun ki çocuğa ve soruyorsun 8'den sonra kaç gelir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gelir diyor. Böyle olmaz ki. Hangisi büyük diye soruyor. 7 mi büyük, 8 mi büyük diyor. 6'dan önce kaç gelir diyor. Boşluklar veriyor. Hadi doldur bakalım bunları diyor. Boşluk veriyor. 40, boşluk 42. Şimdi çocuk baştan başlıyor. 40, ha 41, 42 falan filan mı diyecek yani? Şimdi bunun temelini iyi verirsek aslında bu kadar zor değil bazı şeyler. Ya matematik dediğimiz şey bu kadar zor olmamalı değil zaten yani. Temelden oturtturmak lazım bazı şeyleri. Yani duyuları araya sokalım. Tabii biz bunları yaparken kaçırıyorum böyle matematiği anlatınca ama devrede müzik var. Devrede koku var. Anlatacağım o kokuyu da. Koku çok önemlidir. Şimdi koku niye önemli? Diyelim ki bir yerden geçtik. Bir koku duyduk. Aa, ben bu kokuyu tanıyorum. Aa, bu bizim arkadaşın parfümü değil mi ya? Ya da bir restoran önünden geçtiniz, bir yemek kokusu. Of, annem de ne güzel yapar. Annem geçen günü yaptı veya biz küçükken şöyle yerdik. Soğanı <laughs> kırarak yerdik. Veya efendim ben bu yemeği şurada denedim. Yanına bilmem ne yapmışlar. Arkadaşlar da geldi, eşlik etti. Efsane bir gün geçirdik. Bir akşam geçirdik. Yani sadece koku hissettin. Sana o günü soran yok. Ne yedin diye soran yok. Arkadaşın nasıldır veya o gün ne giymişti soran yok. Kokuyla beraber o günü hatırladın, arkadaşını hatırladın. Ne giydiğinden veya ne taktığına kadar hatırlayabildin. Koku. Bu kadar yani.
Yani demek ki kokunun çok büyük bir etkisi var. Ne yapabiliriz peki kokuyu? Yani biz her sınıflara özellikle farklı koku koyarız ki çocuk o sınıfa girdiği zaman beyin şunu diyor. Dur, ben bu kokuyu tanıyorum ve sen bu kokuyla beraber bunları yaptın. Ben etkileştirdim bunları diyor. Sağ beyin, sol beyin. Yakaladım ortamı. Büyük yaş grubunda nasıl olabilir bu? Büyük yaş grubu zaten okula gidemiyor. Zaten arkadaşlarından uzak kalmış. Zaten sosyal ortama gitmiş çocuğun. Yani okul dediğimiz şey sadece dersin görüldüğü yer değil. Yani hepimiz öğrenci olduk. Hepimiz o zamanlardan geçtik. Okula gitmek kimse sevmeyebilir. Ama yani en iyi arkadaş orada edinilir. Veya hani girmeyeyim ama neyse işte böyle güzel şeyler orada olur. Öğretmenle şakalaşma orada olur. Arkadaşın kafasına silgi atma da orada olur. Yani bunları hepimiz yaşadık, gördük, biliyoruz. Biz öğretmenler olarak bazen görmezden geliyoruz. Bunlar yaşanacak şeyler. Olacak güzel hatıralar. Fiziksel ortam yok. Çocuk evde. Ha bu arada tavsiyem, çocuk online dersini her gün aynı yerde dinlesin. Yani bir gün böyle mutfakta kahvaltısını yaparken yanda işte ders açık dinliyormuş gibi yapıp değil. Bir tarafta ne bileyim televizyon açık yan gözle bilgisayardan bir şeyler yapıyor değil. Yani veya çok böyle yatakta sere serpe falan dinlememeli. Ne yapmalı? Çalışma masası olmalı, çalışma ortamı olmalı. Her gün orada online dersini dinlemeli. Peki biz gelelim şeye şimdi, konuyu dağıtmadan. Duyuyu nasıl araya sokacağız biz? Koku duyusundan yola çıkmıştık. Mesela her dersten önce böyle işte odasını havalandırdınız tertemiz. Kokulu bir çay yapın çocuğa. Hem böyle bir işte keyif çayı olsun onun için. Hem de derse başlama anı olsun mesela. Veya işte kolaya kaçıp havalandırdıktan sonra güzel bir fıs fıs deriz ya, hani böyle koku serpebiliriz ortama. Veya taze çiçekler de alabiliriz yani. Taze çiçek her eve girmeli diye düşünüyorum. Bunları yapabiliriz. Yani bu şeye benziyor birazcık da. Şimdi böyle yeni anneler varsa özellikle onlar beni daha iyi anlarlar. Benim kızım şimdi 3 yaş oldu tabii. Artık rutinimiz oturdu. O rutin dediğimiz şey vardır ya, özellikle uykudan önce, çocuğun uykuya geçmesinden önceki geçen zaman çok önemlidir böyle. Hani kaçırmamak lazım o saati. İşte ne yapılır? Çocuk yemeğini yer, banyosunu yapar, kitaplar okunur böyle görselli görselli falan filan böyle. Çocuk der ki aa benim uyku saatim gelmiş. Ben bunları uykudan önce yapıyorum. Rutinim bu. Ve çocuk mışıl mışıl uyur. Hakikaten de böyle olur mesela bu. Rutini bozmazsanız çocuk hem düzenli oluyor çocuk gelişimi. Yani çocuk yemek saatini biliyor, oyun saatini biliyor, uyku saatini biliyor, kitap saatini biliyor. Çocuk rutini seviyor. Bu çocuk aynı çocuk.
Rutini devam ettirmek lazım. Onlara bu konuda yardımcı olmak lazım. Bazı şeyleri oturtturmak kolay olmayabiliyor hayatta. İşte biz anne baba yani ebeveynler olarak onlara bu konuda yol göstermek lazım. Sevgiler.